Herkese merhabalar arkadaşlar. Aracımız 2023 model Fiat Egea, 30.000 kilometrede. Galerici bir arkadaş satıyor. Bir arkadaşımız da alacak aracı. Ekspertiz için geldiler. Araçta söylenen airbagler orijinal, kaput, sol çamurluk değişmiş. Şaselerde kesinlikle işlem yok. Bir iki parçada da boya var diye geldi araç bize. Bakalım araçta neler var. Hep birlikte izleyelim. Sağ ön çamurluğu boyalı. Çamurluk sökülmüş takılmış. Parçamız orijinal. Herhangi bir değişme, çıkma parçayla değişim söz konusu değil. Kaputumuz değişen, yan sanayi parça kullanılmış. Sol ön çamurluğumuz değişen, yan sanayi parça kullanılmış. Sol ön kapımız orijinal, boyasız. Sol arka kapımız tam boyalı. Sol arka çamurluğumuz boyasız. Tavanımız boyasız. Bagaj kapağımız boyasız. Sağ arka çamurluğumuz, sağ arka kapımız, sağ ön kapımız boyasız. Aracın iç direklerinde, üst direklerinde, omuz direklerinde herhangi bir işlem boya söz konusu değil. İçinde şöyle göstereyim. Aracın içinde de herhangi bir deformasyon vesaire bir şey yok. Gayet temiz, sıfır gibi gözüken bir araç. Ön paneli, far sacı, sağ far sacı değişmiş. Sol far sacı değişmiş. Podyenin geri kalan kısmı da boyalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sol şasisi alttan da göstereceğim. Sol şasisi yarıya kadar, yani akünün alt kısmına, arka kısmına kadar boyalı, işlemli. Orijinal şaseyi gösteriyorum. Sağ şasemizde herhangi bir işlem boya yok. Orijinal parçada boya mattır. Sonradan boyanan parçada ise aradaki renk farkını, ton farkını fark edersiniz zaten. Boyanan parçada ise parça parlaktır zaten. Buradan da araç alacaklara bir ön bilgi olsun. Aracı ekspertize getirmeden önce şöyle bir kaputu açıp eğildiğinizde şaseler gözüküyor. Hemen şaseye eğilip bir bakın. Kendiniz önce bir göz kontrolü yapın. İkisinin arasındaki fark zaten bariz belli. Tabii ki de yani aracı yine en son ekspertize getirin. Ekspertize sokmadan hiçbir şekilde almayın. Sonuçta artık yani insanlar, tabii iyi insanları tenzih ederek söylüyorum. Babası oğluna yalan söyler duruma gelmiş. Yok arabada işte şuralar orijinal, buralar değişen vesaire vesaire birçok olayla karşılaşabiliyoruz. Çoğunlukla da dedikleri gibi çıkmayabiliyor araç. Veyahut da bilgisi olmuyor, kandırılmış olabiliyor. O yüzden önce bir kontrollerinizi kendiniz yapın. Aracı eğer bir şey görmezseniz ondan sonra ekspertize getirin. Daha sağlıklı olur sizin için. Podyeyi de göstereyim yine aynı şekilde. Bakın arkadaşlar, zaten fabrikasyon böyle bir hata olmaz. Buralar macunlu.
Şu kısımlar. Siz de alırken öncelik olarak aracın önden kazalı olup olmadığını anlamak için bu kısımlara bakmanız yeterli olacaktır. Misal bu kısım orijinal. Aradaki farkı görüyorsunuz. Sağ şasesine hasarlı demiştik. Sağ ön teker, şöyle göstereyim boşluğu. Bakın 3 parmağım çok rahat şekilde giriyor. Şasenin işlemli olduğu kısımda bakın 3 parmağım girmiyor. Yarım santim, 1 santim kadar sol tekerde geride bu araçlar. Sol şaseyi görüyorsunuz zaten, buraya işlemli demiştik. Sol şasemizde uç kısmında özellikle. Şuradan görüyorsun. İşlem olduğu bariz belli. Sol şasemiz zaten boyalı. Aracın ön tamponu, ön radyatörü, farları değişmiş. Bir de gel böyle bir detay göstereceğim sana. Bu aracın orijinalinde sis farı yok. Tamponu sis farlı tampon almışlar. Bu kısımda görüyorsun. Sis farlarının içi de boş. Fren balataları bitmiş. Fren diskini görüyorsun halini. Demire sürtmüş artık. 30 binde bu araç artık disk değişimi isteyecek. Aracın arka amortisörü yağ kaçırmış. Yağını dışarı vermiş. Bu sağ arka amortisörü de değişim yazalım. Aracın airbaglerini kontrol ettik. Torpidomuzda kaplama yok. Torpidoya baktığımızda orijinal gözüküyor. Direksiyon airbag'inde kapağında herhangi bir kaplama, tamir işlem vesaire söz konusu değil. Airbag'i de şöyle çıkarıp baktığınızda airbag'de de herhangi bir şey gözükmüyor. Şimdi alıcı arkadaşın zaten ilk yargı olarak bu araca orijinal diyecektir muhtemelen. Ama araçta şöyle bir sıkıntı var. Bu kısımda, etiket kısmında aracın parça numarası yazıyor. Buradan bir sorgulama yaptığımızda aracın airbag'inin bu araca ait olmadığını fark ettik. Daha sonradan emniyet kemerlerini açtık. Şu arka kısımdan göstereyim. Emniyet kemerlerine baktığımızda şu kısımda şöyle göstereyim. Şurada bantı görüyorsunuz. Burayı zor topladık. Airbag'çi arkadaş buraya direnç atmış. Soket takılı. Sürücü emniyet kemerinde direnç tespit ettik. Şurada sonradan çekilen bantı da görüyorsunuz. Aktif emniyet kemer gergisi patlamaz. Kontrollerini tamamladık. Galerici arkadaş bu kusurları alıcı arkadaşa bildirmemiş. Arkadaş da aracı almaktan vazgeçti. Kısacası ikinci el araç alırken, sıfır araç alırken ekspertiz yaptırın. Sonuçta bu araçlara az para vermiyorsunuz. Mağdur olmayın. Aracınızı satarken sürprizle karşılaşmamak için mutlaka bir ekspertize danışın. Aracınıza ekspertiz yaptırın. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar.